Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün abi sizlerle beraber çok garip bir video izleyeceğiz. Bu zamana kadar Brawl Stars'ta yaşanmış 20 önemli bug'ı arkadaşlar hep beraber izleyeceğiz. Bu videoyu bizler için hazırlayıp derleyen Enes YT'ye de çok teşekkür ediyorum. Hemen videonun açıklama kısmına da YouTube kanalının linkini bırakıyorum. Daha fazlası için onu da takip etmeyi unutmayın diyeyim. Ve videoyu güzel de bir like ve aynı zamanda kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim ekledikten sonra hemen videoya geçelim. Evet, hemen videoyu başlatıyoruz arkadaşlar. Unuttuğumuz 20 bug. Bu videoda herkes bilmem ne bilmem ne kullanılmıştır diyor. İlk bug'ımız arkadaşlar şöyle göstereyim. Frank bug'ı, bunu hani ilk çıktığından beri oynayanlar bilecektir. Hatta bu galiba şey olması lazım ya, siz söyleyin. Ya bu başladığımızda böyle değildi diye düşünüyorum ben. Yani eskiden duvarların içinden vurabiliyormuş Frank. Sadece bazı haritalarda çalışıyormuş arkadaşlar ve bazı duvarlarda, bu şekilde duvarlarda çalışıyormuş. Ve aynı zamanda Frank'le yine aynı şekilde bu arada şey ya, Türkiye'ye gelmeden önce bu ve sadece kutularda değil karakterlerle de topu taşı şey yapabiliyordu. Karakterlere de işe yarıyormuş. Eskiden El Primo ve Piper'ın süperiyle topu taşıyabiliyordunuz diyor. Bakın arkadaşlar, topu taşıyıp gol yapıyorsun lan. Abi bildiğin topu taşıyıp gol yapıyorsunuz. İnanılmaz. Eskiden gerçek bir takımda gerçekten 3 kişi olma bug'ı vardı. Bir dakika. Ona bir daha bakmak istiyorum. Gerçek bir takımda gerçek bir 3 kişi olma bug'ı. Abi burada bu arada El Primo'nun topu taşıyıp gol yapması çok kolaymış lan. Yani düşünsene abi şimdi öyle olduğunu. Çok basit gol atardınız, öyle değil mi? Yani ilginç olmuş birazcık orası. Neyse. Eskiden gerçek bir takımda gerçekten 3 kişi olma bug'ı vardı diyor arkadaşlar. Göründüğü üzere burada. Ama bu gerçek takım abi. Yani dostluk savaşı değil. Gerçek bir 3 kişi olma bug'ı gibi bir şey ya, öyle söyleyeyim. Ama yıl kaç abi? Yıl 2017 muhtemelen. Aynen. Hatta şimdi dostluk maçında arkadaşlar 9 kişi bile takım olabiliyormuşsunuz göründüğü üzere. Bu ama dostluk maçında deminki arkadaşlar normal bir maçtı. Bu dostluk maçında abi, deminkisi ise normal bir maçta da olabiliyordunuz arkadaşlar 3 kişi. Ama şu anki sadece 9 kişiyle normal değil, dostluk maçında olabiliyorsunuz. Eskiden Daryl küçük iskeletlerin üzerinden böyle suda gider gibi gidiyormuş arkadaşlar göründüğü üzere. Bu birazcık daha yakın günümüze, aynı burada olduğu gibi diyor, bu sularda olduğu gibi. O birazcık daha yakındı günümüze, haritasını anladım. Piper eskiden abi aşırı fazla, çok hızlı geçiyor, durdurmam gerekiyor. Piper eskiden aşırı fazla hasar vurduğunda sadece bir hasar vurabiliyordu. Ona lan. Allah Allah, ben niye hatırlamıyorum? Acaba hatırlıyor muyum lan? Öyle bir şey sanki hatırlıyor gibiyim. Bak vuramadı. Mermisi olmasına rağmen vuramadı. Allah Allah. Hatırlıyor gibiyim de hatırlamıyor gibiyim de. Bu arada arkadaşlar bu videonun sorusu olaraktan sizlere bu soruyu soruyorum. Hemen videonun açıklamalar, videonun yorumlar kısmında da fikrinizi belirtirseniz sevinirim. Bu bug'lardan, bu göstereceğimiz 20 bug'dan hatırladığınız bug'ı da yorumlar kısmına yazabilirsiniz veya başınıza gelenmiş veya sizin yaptığınız bir bug var mı? Eskiden hepiniz eğer aynı anda ölürseniz herkes birinci oluyormuş arkadaşlar. Öyle yazıyor. Şimdi Piper'a dikkatli bakın diye abi. Bu birazcık bir tık daha eski bir map mi? Yo, yeni bir map'e benziyor da. Piper bayağı eski ama ya. Piper hani 2-3 remodel öncesi gibime geliyor benim. Bakalım ne oldu abi? Attığında böyle bir enerji bırakıyor arkadaşlar. Ben buraya yetişemedim galiba. Bu da Türkiye serverına gelmeden önceydi muhtemelen. Yani dünyaya açılmadan önceydi oyun. Beta'dayken muhtemelen bu.
Yani orada bir şey bırakıyor. Eksi yük enerjisi mi lan o? Ha, eksiye mi düşüyor zıpladığında? Her zıpladığında bir eksi mi yiyor? Ne? Çok saçma ama. Neyse. Penny'nin tareti bir güncellemeyle bozulmuş, hemen düzelttiler diyor. Bu yeni bir map abi. Bu en son güncellemelerden birinde baksana. Penny'nin tareti nereye ateş ediyor? İnanılmaz. Burada da abi sadece izleyin demiş. İzleyelim bakalım. Ne olacak merak ettim ben de. Ve burada El Primo'ya dikkat edelim. El Primo ultiyi attığı anda arkadaşlar El Primo'nun ayağındaki top birden fırlıyor gördüğünüz gibi. Ultiyi attığın için. Frank öyle bir bug varmış. Peki sizce burada garip olan ne var demiş. Yani burada garip olan ne var arkadaşlar? Hep birlikte bakalım bakalım. Ben de videoyu belli bir yere kadar izledim. Buraları izlemedim abi. Garip olan bir şey çözemedim. Dostluk maçında 8 bitin 2 yıldız gücü aynı anda kullanılabiliyordu demiş abi. Dostluk maçlarında 8 bitin 2 yıldız gücü de aynı anda kullanılabiliyormuş. Güzel. Gayet hoş bir durum. Bu buglardan dediğim gibi hani yaşadıklarınız varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Veya başınıza gelen. Oha, ulti attı ve bir şey olmadan Mortis'e. Bu farklı bir şey ama bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bak abi ulti atıyor, altta yazmıyor mu? Bunu yazmayı mı unuttu acaba Enes yoksa? Baksana abi bildiğin yiyor onu ya. Yani Mortis kaçarken ulti atınca yakalanmıyor diye bir olay yok ki. Neyse eskiden Genie ultisiyle beraber 8 bitleri suyun ortasında doldurabiliyormuş. Yani bakalım mı? Eskiden de bu yeni bir map. Yani çok eski değil demek ki. Aynen bak suyun üstünde doğdu abi hepsi. İlginç. Oha! Diğer o Zandrek midir nedir? Tam suyun ortasında doğdu lan. <laughs> Efsane, o en güzeli o olmuş abi, diğeri olmuş. Ve bir yere kıpırdayamıyorlar galiba. Hepsini koysa ne tatlı olur lan. Baba Rayda. Ray midir Ray midir? O da çok güzel oturdu oraya. Bunu bir çeksin bakayım. Hop. O suyun üstünde olmadı abi, olmadı. 4 tane mi sığıyor en fazla? Yo, 5 tane yaptı abi adam. <laughs> 5 tane yaptı neyse. Eğitim kampında bu yerde Piper bug'lı ulti atıyordu. Oha! Olaya bak. Bir dakika bir dakika. Bak bak olaya bak. Eğitim kampı hem de yakın bir gelecekte galiba abi. Baksana çünkü eğitim kampı şu ankine yakın bir eğitim kampı. Bak birden zıplıyor ve durduktan sonra yukarıda birden düşüyor abi. İyi izleyelim abi. Tekrar da varmış gerçi. Bak birden duruyor ve birden düşüyor arkadaşlar. İlginçmiş. Crow ise hiç atlayamıyordu demiş. Allah Allah, nasıl yani? Bir ultiyi kassın bakalım Crow kardeş. Bak böyle atıyor. At bakayım. Bırak. Bırak lan tuşu. Lan bırak. Hop. Wow, uçamadı. Uçamadı ve bug'a girdi. Aynen. İki cini birbirlerini çekince eskiden böyle oluyordu demiş. Bunu biliyorum. Bayağı bug'a giriyor. Etrafta patlıyorlar, çatlıyorlar. Baksana abi oradaki şeyler bile kırılıyor arkadaşlar. Şuraya dikkat edin bak. Şurada tekrardan göstereceğim. Çalılara ve şu duvara dikkat edin arkadaşlar. Hepsi kırılıyor bak. Görüyor musun? Hadi şeyi geçtim. Duvar kırılmasını geçtim. Hadi çalı niye patlıyor anlamadım. Çalılar bile gitti. Mortis eskiden duvar içinden geçebiliyordu. Bunu biliyoruz abi. Bunu hatta ben de videosunu yapmıştım, izlemeyenler de. Kartlara bırakmayacağım. Yazabilirsiniz, bulabilirsiniz abi. Ben de yapmıştım bunu. Bu güzel bir bug'tı. Hatta bunu normal maçta da yapabiliyordunuz. Sadece eğitim kampında değil, bunu normal maçlarda da yapabiliyordunuz arkadaşlar ve efsane oluyordu gerçekten.
Evet bakalım daha değişik neler varmış. Ya bu arada arkadaşlar şunun da dikkatinizi çekeyim. Yani bu buglar oyunun başından beri süre gelen 20 bug. En önemli 20 bug. Yani oyunun başından beri bu zamana kadar ta işte şey döneminden ne derler ona, deneme sürümünden yana süre gelen bütün buglar. Daha doğrusu bütün değil, en önemli buglar diyeyim. Şu Mortis olayı çok iyiydi ama abi. Yani duvarların içinden geçme olayı çok iyiydi Mortis'te. Hatta dedim bir ara bunu özellik olarak mı ekleseler acaba Mortis? O derece tatlıydı baksana abi. Mortis duvardayken ittirme uygulanırsa havaya uçuyordu. Allah Allah, bir dakika dur. Bu bir tık eski bakın. Daryl Merrill çok eski. Duvardayken. Ne oldu? Bir dakika dur, görmedim ki ben. Bir dakika abi. Uçtu mu orada arkadaşlar? Ben hani Shelly ulti atınca bazen diğer karakter uçuyor ya, onun gibi zannettim. Bakayım bir. Aa, uçtu uç. Lan ben niye ilk başta görmedim? Allah belanı, ilk başta görmedim. Neyse, bir güncellemeyle siyah karakter bug'ı vardı. Bu bizim de başımıza geldi arkadaşlar. Tabi bug'ların ustası olaraktan bu da bizim başımıza gelmişti. Bonus, Mortis eskiden Frank'in ultisinden kaçabiliyordu demiş. Ulan bunu başta gösterdin zaten. Orada bir montaj hatası yapmış muhtemelen. Ekstra olarak arkadaşlar birkaç tane daha bug'ı Target Stars'ın bu videosu aracılığıyla sizlere göstereceğim, söyleyeceğim. Şimdi ilk bug'lardan biri abi, böyle Dynamite'larla hepiniz aynı bir yerde toplanırsanız oyun error verecek arkadaşlar. Şimdi son Dynamite geldiği zaman oyun error verdi gördüğünüz gibi. Aynı zamanda yine abi mesela burada bir bug daha arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yine ekstradan en yakın dönemde abi Surge bug'ı vardı bildiğiniz gibi. Kademe atlama bug'ı vardı. Burada diğer bug'lar var. Mesela Daryl'la arkadaşlar böyle kalabiliyorsunuz. Eskilerden yine bir bug abi. Onun haricinde Target'ın da bu arada YouTube kanalının linkini de açıklama kısmına koyacağım. İzlemek isteyenler ona daha fazlasını izleyebilir. Bu arada inanılmaz uçuyor hala. Baba bu neymiş ya? Efsane bir bug daha abi. Yine farklı bir bug arkadaşlar. Burada ne oluyor? O 3 kişi aynı takımda lan, nasıl yani? Aa, gösterdim aynı bug şu anda da olabiliyor mu? Abi şaka yapıyorsun. Oğlum çok ilginçti lan. Bu ne? Durun bakalım. Bug'ları birazcık daha izleyelim bakalım. Bunlar bug. Oy! O neydi kız? Lan bu ne? <laughs> Çok iyi ya. Aga be, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Evet, bravo. Bravo, manyak olmuş. Güzel. Şu bug'ı da izleyeceğim abi. Oha, yine aynı bug arkadaşlar. 9 kişi dostluk maçında aynı takımda. Birden nasıl açıldılar gördünüz değil mi? Bu şu anda da kullanılabiliyor arkadaşlar. Bu arada yapmak isteyenler 9 kişi aynı bug'ı yapabilirler. Tam olarak bilmiyorum ama eğer güzel de bir like gelirse onun da videosunu da çekebiliriz. Nasıl olacağı hakkında. Oo. Aa, harekete bak lan. Bunlar arkadaşlar günümüzde muhtemelen. Ay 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 ay. Oğlum nasıl oluyor ya? Bunlar montaj değil değil mi arkadaşlar? Montaj olamaz ya. Evet, az önce de bahsettiğimiz siyah şey bug'ı. Şu anda da gözüküyor abi gördüğünüz gibi. La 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 la, geliyorum geliyorum. Bu da ooo, map'e bak. Ha, map'te de vardı aynı siyahlık bug arkadaşlar ama burada değişik şeyler oluyor lan. O ne lan öyle? Oha. Burada ayrı bir şey var arkadaşlar. 3 boyuta geçmeye çalışmış da oyun sanki geçememiş gibi bir bug var. Neyse. Oha.
Ha, değişik değişik karakterlerin değişik değişik yıldız güçlerini kullanma. Muhtemelen Brock'unkini kullanıyor şu an bu. Aynen. Zıplamasını kullanıyor. Bunları da dostluk maçlarında yapabiliyordunuz ama sadece. Aynen öyle. Tamam. Vallahi arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlerle beraber bu zamana kadar oyunda yaşanmış en büyük bug'ları derlediğimiz bu videonun daha sonuna geliyoruz. Umarım da dediğim gibi videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize cici bakın. Bu akşam saat 8'de canlı yayında 1000 kupa karakter yapıyoruz. Yine mutlaka canlı yayına bekliyorum deyip ben burada videoyu noktalandırayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.